Bir bebek girer hayatına, sana seni anlatır. Kendi içine dönersin. Kimsin, nesin ve hayattan ne beklemektesin? İşte o bebek öğretir sana. Aslında hiç tanımadığın seni bilir, seni öğrenir ve kendini bulursun yaşamında. Bir bebek girer hayatına, onun için koyduğun hedeflerden hedefini, beslediğin umutlardan umudunu, öğrettiklerinden hayatta neler öğrenmiş olduğunu anlarsın. Ve bir bakarsın ki kendini okul sanırken sen aslında onun okulundasın. Bir bebek girer hayatına, sana sevmeyi öğretir. Katıksız, karşılıksız bir sevgi yerleşiverir kalbine. Yaşamda her şey gelip geçse de yüreğin sonsuz bir kaynak yaratır sevgisine. Varlığın son bulana kadar besler orada bir köşede. Bir bebek girer hayatına, sana sevilmeyi öğretir. Saf ve hesapsızca. Aslında kalbin gözlerde olduğunu ve nasıl sevilmen gerektiğini öğrenirsin bu bebeğin okulunda. Daha azıyla yetinmez, bulamayacağını bile bile o saf sevgiyi ararsın başkasında. Bir bebek girer hayatına, yaşamın içindeki beş şıktan dört yanlışı elemeye çalışırken sen yana yakıla, işareti koyuverir doğru şıkka. Görürsün ki ona yürümeyi öğretirken bütün heyecanınla sen ayakta durmayı öğrenmişsin bu süre zarfında. Bir bebek girer hayatına, bebek deyip geçmemek gerekir. Kim garanti edebilir biz yetiştirelim diye verilmiş bize? Ya gerçek bunun tam tersi ise ve yaşamda amaç bizi yetiştirmekse?